Demet Hanım, nasılsınız?
Teşekkürler. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Biz de hoş bulduk. Bir çekimdeydiniz.
Evet, dergi çekimindeyim.
Nasıl geçiyor?
Güzel geçiyor. Daha yeni başladık aslında da böyle bir hani üstüme kendi kıyafetlerimi geçirip yanınıza geldim. Çok bekletmek istemedim size. Devam ediyor. Tek gün repom. O yüzden dergi çekiyoruz. Ben çok mutluyum gerçi ama biraz dinlenmeye ihtiyacım var tabii.
Ha, bayram tatiline girmedi mi set?
Yok, yakında gireceğiz. Çok az kaldı çünkü yetiştirmeye de çalışıyoruz. O yüzden de çok yoğunuz. Yakın zamanda gireceğiz. Setçe çok mutluyuz bu yüzden.
Nasıl gidiyor peki?
Güzel gidiyor, keyifli gidiyor. Her şey çok yolunda aslında ama biliyorsunuz dizi temposu çok zor. Ama onun dışında yani ürettiğimiz şeyler karşılığını görünce böyle hoşumuza gidiyor. Güzel şeyler çıkıyor ortaya. O yüzden mutluyuz. Rahatlayacağız bayram tatilinde diyelim.
Nedir planınız var mı peki?
Yok, evdeyim, evdeyim.
Bayramda burada mısınız?
Evdeyim, ailemle olurum. Çok yorulma taraftarı değilim çünkü yine çok yoğun bir sürece gireceğim. O yüzden biraz dinlenirim diye düşünüyorum.
Aynı zamanda da çok zorlu bir süreçten geçiyorsunuz. Bir boşanma durumunuz var. Oğuzhan Bey'le beraber bir açıklama yaptınız.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz? Birçok iddia ortaya atıldı.
Evet, yani aslında çok şaşırmadım. Böyle şeylerin az çok aşağı yukarı çıkacağını biliyordum. Çünkü sadece bize özel iddiaları olmuyor bunlar. Siz de çok iyi bilirsiniz. Ama tabii ki biz karşılıklı bir karar verip sevgi, saygı çerçevesinde bu yolculuğa adım attığımız için ayrıyken bile olsa, ayrılık kararı bile olsa, tabii biz gerçeği bildiğimiz takdirde çok da takip edemiyorum, emin ol. Yoğunluğumdan da ama gözüme takılan birkaç şey oluyor. Tabii ki bizim başımıza böyle şeyler gelmedi. Altını çizerek söylemek isterim. Çünkü ne kendi ailem için, ne onun ailesi için, ne de birbirimiz için böyle üzücü haberlerin gerçek olmadığını söyleyeyim ki herkesin de içi rahatlasın.
Anlaşmalı bir boşanma olacak o halde.
Tabii öyle.
Peki birçok iddia var. Aldatıldığınız iddiaları var. Evi terk ettiğiniz, eşyaları toplayıp gittiğiniz iddiaları var.
Yok. Öyle şeyler yok.
Otelde yaşadığınız iddialar var.
Hayır, öyle şeyler yok. Yani şimdi süreci anlatmadan reddetmiş olayım aslında. Çünkü gerçekten çok özel ya hani. Ben sadece mutluluğumu paylaştım bu zamana kadar sizinle. İki kişinin arasındaki o bitişleri böyle detaylı detaylı anlatmak zaten hem bana yakışmaz hem Oğuzhan'ı da düşündüğüm için bunu yapmam. Ama gerçekten bu söylediklerinin hiçbiri yaşanmadı. En azından bunu söyleyeyim. Zaten öyle bir şey olsa ortak bir karar veremeyiz. Öyle bir şey olsa en azından benim ağzımdan çıkan, kendim adıma söyleyeyim. Aramızda bir kin, öfke, nefret yok. Bunu söyleyebilirim.
Peki takılar da çok konuşuluyor. Takılar ne olacak? Mal paylaşımı nasıl olacak?
Özür dilerim. Böyle şeyler benim çok sinirimi bozuyor.
Ev, beraber aldığınız mallar var.
Çeşme'den ev aldığınıza dair
Ev almışsınız Çeşme'den beraber sanırım.
ortaklaşa. Bir herhangi
Yani iddialar bu yönde.
Ortaklaşa ev almak diye bir şey yok yani.
karşı talep durumu var mı acaba herhangi bir? Ya sizden veya ya da Oğuzhan Bey'den.
Yok, yok öyle şeyler. Yok öyle şeyler. Aramızda hiçbir zaman öyle şeyler olmadı.
Hatta köşe yazarı da yazdı Oğuzhan Demet'e küçük geldi diye.
Ya birçok şey yazılıyor. Tam tersi şeyler de yazılıyor, okuyorum. Ama böyle şeyler Hiç ikimiz ilişkisinin özelinde söyleyeyim, hiç bizlere yakıştırılacak şeyler değil, onları söyleyebilirim.
Peki Özür Dilerim filmini izlediniz mi? İzleyecek misiniz? Galaya da katılmamışsınız.
<laughs> Ya Tolga inanılmaz, özür dilerim. <laughs> Hayır vakit bulduğumda tabii ki izleyeceğim. Zaten ben izlemiştim filmi. O yüzden bir kere daha izlerim <laughs> eğer onu soruyorsan.
Peki.
Setteydim, çalışıyordum. Başka özel sorularınız varsa ben teşekkür ederim.
Yok, çok teşekkür ederiz. Hayırlısı olsun hakkınızda.
Çok teşekkürler, zaman ayırdığınız için.
Çok sağ olun.
Çok sağ ol. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler.
Detay çünkü alınır hep.
Sağ olun. Merhaba. Bir resim çekilebilir miyiz?
Tabii ki çekilir.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.